Herkese yeniden. Şimdi yeni bir süs daha yapacağız. Bunu hem duvar süsü olarak hem de ağaçlar için kullanılabilir bir süs. Şöyle A dört bir aydıngerim var. doksan doksan beş gramlık bir aydınger bu. Şöyle de bir ışığım var. Buna ne deniyor hiç bilmiyorum. Böyle minik ışıklar olan bir şey bu. Işık bu. Şimdi şöyle melekler çizdim. Bu melekleri açıklamalar kısmına indirilebilir link olarak ekleyeceğim. Şimdi kesmeye başlıyorum. A dörtte olur mu? Onun için de bir çıkış aldım. Onu bir görelim. Aydınger her zaman bulunamayabilir. Onun için onu da deneyelim. Çizgileri biraz daha inceltebilirmişim ve hafifletebilirmişim. Onu unuttum. E, linke ekleyeceğimi öyle yapacağım. Daha light çizgilerle daha ince bir çizgi yapacağım ki daha az belli olsun. Şu an çizginin içinden gitmeye çalışıyorum. Evet, diğerlerini de yapıp geliyorum. Kestik. Bir de bunları boyasak mı acaba? Şöyle yaldızlı bir boyam var. Hala, ah, hala varmış. Şöyle yapacağım. Şöyle küçük küçük noktalar koyacağım. Benim ışığım yaklaşık üç metrelik bir ışık. E, ikiye katladım. Ve şu ışıkların arasından göstereyim. Şunların arasından böyle büküyorum. Şöyle. Sonra meleklerimizi katlayalım.
Tam ucuna yapmayayım. Biraz mesafe bırakayım ondan sonra. Ve sonra şuradan şöyle teli genişletiyorum ki biraz fazla genişletmişim. Minik meleğimiz çıkmasın. Melekleri burada takmaya karar verdim çünkü geçirirken zor oluyor. Meleklerimiz zapt edilemiyordu. Bu ışıklı melekler de bu kadardı. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bence çok güzel ve çok kullanışlı bir süs oldu. Hem ağaçta hem duvarda istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Yapması da çok keyifli ve basit. A dörtle de deneyim demiştim. Şu bildiğimiz A dört. doksan gramlık bir A dört. Kamerada biraz daha hani ışığı yansıtıyormuş gibi görünüyor ama gerçekte o kadar yansıtmıyor. Aydinger kadar yansıtmıyor. Ama olur. Yani A dörtle de olur bence. Elinizde böyle bir ışık varsa A dörtle de deneyebilirsiniz. Bu videomuz da bu kadardı. Şimdilik sevgiyle kalın, hoşça kalın. Herkese iyi yıllar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın.